Evet, tam yeni bir video çekmiştim. Tam atacakken baktım 50, 56 aboneden 54'e düşmüşüz. Ve size şunu açıklamak istiyorum. Abone sayımız tekrar 57'ye çıkana kadar video çekmeyi keseceğim. Evet, video çekmeyi bırakacağım. Evet, hastayken bile boğazım ağrıyor çok fena. Hastayken bile video çekmeye uğraşıyordum. Hani belki izlersin, hani bir bakarsın, beğenip ya da abone olmasan bile bir like atarsın diye düşünmüştüm. Fakat sanırım bazı kişiler trollemeyi çok seviyor ki hala da abonelikten çıkıyor. Ben de aboneler yükselene kadar video çekmemeyi planlıyorum. Evet, bu videoyu izliyorsan artık daha fazla video gelmeyecek. Tabii ki de abone olursan gelecek. Fakat abone olmadığın sürece hoşça kal.